Burunsa seninki de burun. Hadi mahcup etme beni köpek. Şöyle bütün havayı iyice bir içine çek. Aslansın, kaplansın sen köpek. Eğer ki bulursan akşama sana ziyafet var. Hadi, hadi. Bakayım dişi köpek bu ya. Erkek olsa şimdiye kadar bir sürü Rus arkadaş bulurdum buna. Da dişi köpeği erkek bulmak koydu birden Hilmi'ye. Rus dediysen bir Sibirya kurdu ya. Kokla kokla, kokla.
Hilmi hayırdır lan? Ne yapıyor?
Ham petrol arıyorum Targıt. Köpeklerin burnu iyi koku alır dediler. Ben de kattım önüme getirdim. Şimdilik üç tane çöp tenekesi buldum. Sandığımın aksine içinde çöp vardı. Hilmi'nin hep inandığı gibi. Aramak aranmaktan daha iyidir.
<laughs> Ya tamam Hilmi. Yani iyi koku alır da oğlum neyi aratacaksan onun eğitimini vermen lazım hayvana. Lan bildiğin sokak köpeği lan bu.
Bakayım. Evet, bildin. Sokak köpeği. Üstelik bizim sokağın köpeği de değil. Kaptığım gibi eğittim Targıt. Hilmi eğer ucuza kaçacaksa eğitime hiçbir zaman karşı değildir. Buna tam yarım saat ham petrol nedir, neye benzer, kitaplardan okudum, anlattım, eğittim.
Sen ne anlatıyorsun Hilmi ya? Senin ne işin olur ki oğlum ham petrolle?
Aslında çok gizli bir iş Targıt. Söyleyemem. Ama sen iyi bir adamsın. Sana söyleyemeyeceksem kime söyleyeceğim ki?
Ya aman gözünü seveyim abi. Gizliyse bana söyleme. Durduk yerde başıma iş almayayım şimdi.
Hiç başına iş alma sen. Fakirsin, fakir kal. Eğer köpek gübresi lazımsa elli metre geride bir reyon açtım. Oradan al, parasını getir bana.
Ha yok canım sağ ol. Biz kendi gübremizi evde üretiyoruz. Tövbe tövbe.
Benim bu adamlara birini götürmem şart Targıt. Yoksa yeminimi bozmuş olurum. Lanetlenirim.
Ya Hilmi sen bu lanetti, gözdü, nazardı böyle şeylere hiç inanmazdın ya. Ne oldu? Hayırdır?
Nasıl inanmayayım ya? Nazar boncuğu fabrikam var benim. Çalışmak suç mu?
Ya Hilmi ben de burada dikilmiş iş güç yok seni dinliyorum ya. De hadi Hilmi ya tamam hadi git işine hadi.
Benim bu adamlara birini götürmem şart Targıt. Yoksa yeminimi bozmuş olurum. Lanetlenirim.
Tamam ulan anladık Allah. Demin de söyledin aynı şeyi.
Evet. Şimdi söylemem daha anlamlı oldu. Pekiştirme yaptım. Bir de böyle düşün. İşin gücün yok mu senin Targıt?
Yok.
Hmm. Hilmi'nin aklı fikri hep hinlikte. <laughs> Yürü köpek, yürü! İşte size söz verdiğim kara borsa ham petrol satan şerefsiz alçak bu. Gördünüz. Söz verdi, bir daha yapmayacak. Ben yeminimi tutmuş olayım da sevdiğime gideyim. İşim gücüm var ya benim. Neyse. Bunu hırpalarken ağzı kapalı kalacak. Fazla hırpalamayın çünkü ben daha sonra bundan para kazanacağım. Sonuçta mahallemin adamı. Bir de böyle düşünün. Eti sizin, kemiği de sizin. Konuşma köpek, konuşma.
Oh, oh, oh.
Turgut Bey, siz Hilmi'nin kusuruna bakmayın. Hı? O bizi yanlış anladı. Hı?
Gözünüzü seveyim bakın yüzüme vurmayın. Ben yüzümle para kazanıyorum kurban olayım.
Vurmak yok. Ne vurması? Hı? Bizim size bir teklifimiz olacak sadece. Bize o sattığınız ham petrolü getirin, litre başı ödeme yapalım biz size. Malum dışarıda petrol dalgalı. Bizim size ihtiyacımız var. Hı? Kabul ederseniz bu da ön ödemeniz.
Tamam. Anlaştık. Meraktan soruyorum ya. Bunu siz bana ödüyorsunuz değil mi? Yani ben size değil.
Evet.
Tamam canım. Anlaştık. Ya bu seyirciler hazır mıyız'a da uyuz oluyor. Neyse ben başlıyorum her türlü. Şimdi sen de biliyorsun ben bir kere kafaya koymuştum. Mahalledeki petrolü bulacak.
Büyük Hilmi zafere gider. Zafere gider. Zafere gider. Büyük Hilmi hep kazanır. Hep kazanır. Hep kazanır. Allah Allah. Hayrola Turgut? Ne yapıyorsun burada?
Hayırdır Hilmi? Asıl sen ne yapıyorsun? Bunlar kim ya?
Avukatlarım, muhasebecilerim, işletme müdürlerim. Daha doğrusu bir kısmı. Kondisyonu yetmeyenleri dönerken toplayacağız. Ve primlerini keseceğiz. Bu vücut bir tesadüf değil. Target. Şimdi sen soruma cevap ver bakalım. Ne yapıyorsun burada? Hı?
Petrol arıyorum.
Kıta dur! Ya bir işin Naci Bey'de durursun. Ne dediydin sen Turgut?
Petrol arıyorum. Hani beni önlerine yesinler diye attığın o petrol baronları var ya. Çok müstesna iş adamları çıktılar ya. Ortak olduk. Sermaye onlardan, emek benden.
Senin petrol baronu dediğin bayi toplantısında otel bornozu çalan adamlar. Sermaye dediğin iki kürek bir kazma. Bu delik deşik ettiğin arazi de bana ait köpek, avukatlar. Dört saniye, fena değil.
Burası senin arazin mi ya? Ne bileyim ben bilmiyorduk ki. Tamam o zaman biz gidiyoruz başka bir yer buluruz.
Hiçbir yere gitmiyorsun Turgut. Şu çevrede gördüğüm bütün boş arsalar bana ait. Ayrıca özel mülküme zarar verdiğin için istersem senin canını okurum. Okur muyum? Okursun!
Okursun.
Oho! Maşallah maşallah.
Peki ne olacak şimdi?
Benim için çalışacaksın Turgut. Eğer ki petrol bulursan sana küçücük bir yüzde veririm. Ha ola ki bulamadın bana hiçbir şey olmaz. Dağ gibi bor yatırımım beni bekliyor. <laughs> Sürekli kazanıyorum. Boyuna kazanıyorum. Bölük ileri marş! Büyük Hilmi zafere gider. Zafere gider. Büyük Hilmi hep kazanır. Hep kazanır. Hep kazanır.
Yani ben durduk yerde Hilmi ile çalışmaya başladım. Bu Hilmi denen adam paranın hem efendisi hem kölesi. Bir, bir böyle bir herif yani.
Hop yazı. Aha yazı.
<laughs> Hop, tura, tura. <laughs> Yazı tura. İyi film, güzel mekan. Sürekli kazanıyorum ya. Boyuna kazanıyorum. <laughs> Anam, anam, anam titriyorum. Lan. Hmm, bilmediğim bir yurt dışı numarası. Kontur çetesi olabilir mi? Yo. Onların her birini ayrı ayrı dolandırdım ben. Taharet bilmez heriflerin donlarına kadar aldım. <laughs> Hmm. Demek ki yeni bir çete bu. En iyisi açmak. Açtım. Alo, hello, hello, hello. Pronto, moshi moshi.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Hilmi.
Kraliçem, kurbanın olayım bana direkt beddua et. Allah seni bildiği gibi yapsın lafından çok ürküyorum ya. Neredesin?
Cehennemin dibindeyim. Elinin köründeyim. Ulan senin yüzünden ta Sibiryalara kadar geldim. Senin yüzünden yolladık oğlumuzu bu okula. Sen yazdırdın. Bir de Derya çok sık aramazsak ayrılığa kolay alışır dedin. Ulan dünyadan haberimiz yok. Oğlan üç gündür kayıp. Kimse görmemiş, bulunamıyor.
Ya ben kaçırdım oğlanı Derya ya. Ben o çocuğun ciğerini okumuşum. Hiç başıboş bırakır mıyım ya? Kerata okulu dolandırmış. Evet, daha doğrusu Türkiye'den birkaç tane acenteyle anlaşıp gerçek Russian Enstitü burada diye okulu pazarlamış. Tam üç bin iki yüz yetmiş beş kişiye ön kayıt satmış namussuz. Ben de baktım ortalık karışacak, hemen kaçırdım oğlanı.
Biliyorum ulan, biliyorum. Dolandırılanlardan bazıları buraya kadar gelmiş. Dışarısı eksi kırk beş derece. Çadır kurmuşlar, protesto gösterisi yapıyorlar.
Ya ne gösterebilirler ki Derya? Adamlar yoksulluktan Ural dağlarını aşacak kondisyona ulaşmışlar. Kaç hemen orada, kaç, kaç. İlerle, ilerle, ilerle.
Ulan seni koca diye koluma taktığım güne lanet olsun. Oğlum nerede? Cevap ver bana, çabuk söyle, oğlum nerede?
Daha disiplinli bir okula nakil yaptırdım Derya. Sıcak bir coğrafyaya taşındı. Guantanamo'ya yakın.
Ne? Allah seni bildiği gibi yapsın. Beni en sevdiğimden ettin. Sen de en sevdiğimden.
Anam! Anam! Allah Allah! Büyük Hilmi bile şaşırdı. Derya! Sen nasıl yaptın bu yankıyı? Yoksa Rus operatörün bir hizmeti mi bu? Alo! Alo! Kapandı. En son ne dedi o ya? Ben tam duyamadım. Gel yarim ol mu dedi. Sevdalım ol mu dedi. Ne dedi? Anam! Anam yine titriyor. Alo, Hong Kong borsası mı? Ne? Pirinç hisseleri mi düştü? Milyon dolarlar mı kaybettim? Ne diyorsun sen ya? Lan oğlum, Asya'da pirinç tüketimi nasıl azalabilir? Nasıl? Karbonhidratı mı kestiler? Ulan ne diyorsun sen? Kapat, fena alıyorum. Kapat.
Hilmi hayırdır? Biri ah mı etti?
Kim? Hı? Kim ah edebilir? Bill Gates mi? Donald Trump mı? Ferit mi? Rahmi mi? Aydın mı? Hangisi?
Bilmem, belki daha yakınlarından biridir.
Ulan yoksa sen mi? Kepçesiydi, kamyonuydu derken dünya kadar masraf açtın başıma. Bir de beddua mı ediyorsun bana köpek? Hiçbir işe yaradığın yok zaten. Sırf zarar, ziyan. Hep para... Anam!
Ana! Bakayım.
Oho, cehennemin dibine gitti. Lanet devam ediyor Hilmi Efendi.
Bu da senin hoşuna mı gidiyor? Lan zaten hiçbir işe yaradığın yok. Petrol de bulamadın. Kovuyorum lan seni. Defol git köpek, defol.
Tamam. Belki petrolü bulamadım ama bizden önce petrolü kimin bulduğunu tespit ettim Hilmi Efendi. Tabii bu bilgiyi seninle paylaşmayacağım. Belki gider onlarla çalışırım. Ya da bornozcu baronlarına gidip onlardan sermaye alır, kendi kuyumu açarım. Artık bu hikayede herkes tek başına Hilmi Efendi. Bir de böyle düşün.
Hilmi Efendi, Hilmi Efendi. Yürü git. Sanki kapıcı var senin karşında. Büyük Hilmi'yim ben. Allah Allah. Anam! Anam!
Eyvah, su hattı patladı.
Ulan inşallah şebeke hattı değildir ha. Korkunç masraf çıkarır Hilmi Bey.
Sürekli para kaybediyorum. Boyuna para kaybediyorum. Lan! Lan oğlum bir şey yapsanıza. Allah! Bir şey yapın. Anam! Oğlum! Nereye kaçıyorsunuz? Gelin buraya. Kapat! Kapat!
Bak şimdi, önce adamlarla beni karşı karşıya getiriyor, sonra geliyor işin üstüne atlıyor, bu da yetmiyor geliyor beni de işten kovuyor. Sen fiber karbon bir insansın, elini vicdanına koy söyle. Şimdi bu Hilmi'ye şerefsiz denmez de ne denir ya?
Ya abicim ne pis bir çene varmış sende. Saatlerdir aynı şeyleri anlatıyorsun. Ulan herkesi kaçırdım be.
Ee, gerçek dost değiller de ondan. Oysa dost dediğin, arkadaş dediğin öyle hemen arkasını dönmez. Turgut, yavrum. Bak bak. Turgut, yavrum. E benim halimi de anla. Ya sürekli para kaybediyorum Turgut. Alışık değilim. Bak sana şekerpare getirdim. E yemezsen ben de küserim ha. Numararsız.
Küsersen küs, çok da umurumdaydı. Beni öyle Yeşilçam göndermeleriyle falan kandıramazsın Hilmi Efendi. Hem zaten bende şeker var.
Hmm. İyi o zaman. Tamam dokunmayalım da yarı fiyatına geri satarım. Sürekli para kaybediyorum ya. Boyuna para kaybediyorum. Turgut, ya bizim bir an önce şu petrolü bulmamız lazım. Ya da petrolü bulan adamların tepesine binmemiz lazım. Büyük Hilmi'nin yeni kaynaklara ihtiyacı var.
Bana ne ya, bana ne? Sen beni işten kovdun ya.
Kafam karışıktı Turgut. Meğerse seni kovmak C H P zihniyetine kızıp din değiştirmek gibiymiş. Ya tamam şantiye orada. Git istediğin gibi kaz toprağı. Ama önce şu petrolü bulanları söyle bana. Dostum, arkadaşım, yoldaşım, şekerparem.
O iş öyle kolay olmuyor Hilmi Efendi. Ha sen petrolü mü istiyorsun?
Evet.
Tamam. Ama önce beni kazanacaksın. Arkadaşız, dostuz diyorsun. Hepsi lafta ya. Bak Hilmi Efendi, bu işte beraber olduğumuza beni inandıracaksın. Değerli olduğumu, özel olduğumu bana hissettireceksin. Bir de böyle düşün. Hı?
Hmm. Tamam lan. No ses. Aferin, aferin. <laughs> Yine para kaybedeceğim.
Oğlum o çıkardığınız toprağın taşını ayıklayıp kamyona öyle yükleyin. Bahçe toprağı diye satacağız onu. Bir de böyle düşün. Atıktan bile kâr edeceğiz. <laughs> Ortanca Turgut bunu beğendi. Neden acaba?
Ya yalnız hiç olmuyor usta. Zerre benzetemiyorsun. Hilmi böyle konuşmuyor ki bir kere.
Niye lan? Aynısı işte bak.
Bir de böyle düşün.
Yok be abi öyle değil. Böyle diyor böyle. Bak bak bir de böyle düşün.
Bir de böyle düşün.
Bir de böyle düşün. Bir de böyle düşün.
Lan bir durun lan. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Hilmi tarikat mı kurdu? Bu ne biçim hain lan?
Sezai.
Sezai, senin ne işin var lan burada? Ula, petrol aradığımızı duydun ondan geldin değil mi?
Modele bak ya. Kadir Savun gibi adam kendini Pufi Dadi'ye benzetmiş. Petrol arayacaksan J R'a özen, Bobby'ye özen, A B takıl, Daniel Plevio'ya özen. Hilmi'ye özenilir mi? Elimde tatlıyla gelmişim takıldığım mekana bak ya. Al şunu al, al, al.
Ulan gene mi şekerpare ya? Ne gönderme yapma meraklısı adamlarsınız ya. Kardeşim ben şeker hastasıyım. Bana zehir versen daha iyi.
Arkadaş, ben arkadaşımı iyi tanırım. O tepsideki tatlıların hepsi diyabetik şekerden yapılma. Senin için özel aldım. Hadi afiyet olsun ye ye. Bir de pahalıymış ya. Kasadaki karıyla kavga ettim. Bu ne melikem dükkanda mı beraberinde satıyorsun dedim ya. Beyefendi küfürlü şey etmeyin yalnız deyince ulan senin de dedim. Tam o arada bir tane adam çıktı.
Ya tamam Sezai anladık tamam. Kısa kes. Sen niye geldin buraya?
Bu işi bırak demeye geldim Hilmi. Aman Metin.
Turgut.
Aman Turgut işte. Bu işi bırak demeye geldim. Boşa kürek çekiyorsun. Bu kuyudan da bir halt çıkacağı yok. Senin ayarın petrol işini kaldırmaya yetmez Turgut. Vazgeç.
Yok ya. Baba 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 tipe bak tipe. Sanırsın kendisi petrol kralı.
Kralım tabii lan. Çalışın lan çalışın. Siz çalışmaya devam edin. Bu mahalledeki petrolü ilk bulan benim Turgut. Taht da taç da benim hakkım.
Sen şimdi bunu bana niye söylüyorsun ki?
Ben arkadaşımı iyi tanırım Turgut. Kime ne sır verilir, kime ne ölçüde güvenilir iyi bilirim. Anladım. Lan gaza gelip söyledim ya lan. Allah benim belamı versin. Hilmi duyarsa yandık ki ne yandık. Lan bin derdim vardı, bin bir ettim ya. Ah be bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai. Ah, ah.
Lan oğlum tabii siparişler geri döner ya. Muz Cumhuriyeti'ne tonlarca anamur muzu göndermişsiniz. Hadi o neyse. Ya Norveç'e tüy sarartıcı krem göndermişsiniz. Efendim ton farkım var. Yürü git lan. Kovdum seni köpek. Telefonda masanın üstüne bırak. Şirketin telefonu.
Arama bitti.
Hilmi hayırdır?
Ne hayırı be Tarık? Ne hayırı ya? Sürekli para kaybediyorum. Altın alıyorum, düşüyor. Döviz satıyorum, yükseliyor. Büyük Hilmi'yim, büyük zarardayım.
E, zarar kârın kardeşidir derler Hilmi. Olur o kadar ya.
O nasıl kardeşmiş ya öyle Helin Avşar gibi? Neyse neyse, sen beni niye çağırdın?
Ya Hilmi ben sana bir itirafta bulunacağım.
İtiraf mı? Ha. Arsadan petrol çıkmadı mı diyeceksin? Ya sen onu boş ver. Sen petrolü bizden önce bulanlardan haber ver. Ne yapalım? Böyle kazıp balroğu mu uyandıralım? Ejderha gibi uçup üstüne mi konalım? Antiparantez, Hilmi fantastik edebiyatı sever.
Şimdi sen beni şantiyeden kovunca ben çok sinirlendim. Sana yalan söyledim Hilmi.
Yalan mı? Hiç sevmem.
Ya birilerinin petrolü bulduğuna emindim ama kim olduğunu bilmiyordum. Sonra...
Varı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.
Evet sonra?
Sonra Kanlıca'nın altında petrol falan olmadığına kanaat getirdim. Yok birileri petrolü bulmuş da yok satmaya hazırlanıyormuş da hepsi yalan, palavra. Yani kusura bakma Hilmi, yani bunca derdin arasında bir de ben seni uğraştırdım.
Evet uğraştırdın.
Al, bu da bana aldığın hediye. Sen benden daha iyilerine layıksın.
Layığım, evet. Senden daha iyilerine layığım. Yürü git. En azından bunu kurtardım. De bunu ne yapacağım? Şimdi bu yüzüğü kuyumcuya iade etsem çok değer kaybeder. En iyisi adı T ile başlayan birini bulup ona kakalamak.
Feyyza! Neredesin kız sigorta ya? Feyza!
Ay hayırdır abi? Yoksa benim alkollü mekanda çalışmamdan rahatsız olup yabancı erkeklerin çapkın bakışlarından kıskandığında beni eve mi kapatmaya geldin?
Yo, o konuda benim içim rahat ya. Yani şu tipe yazacak kadar zor durumda olan birisi varsa buyursun gelsin yazsın. Sevaptır yani. Şu anahtarları ver bakayım arabanın.
Hangi arabanı?
Senin arabanın.
Benim arabam yok ki, ben arabamı sattım.
Nasıl? Nasıl? Niye sattın lan?
Estetik ameliyat oldu. Hani benim sol ayağımın parmakları böyle birleşikti ya, ördek ayağı gibi.
Onu mu açtırdın?
Hayır, diğerinin de aynısından yaptırdım. Bundan sonra denizin üstünde batmadan kertenkele gibi yürüyebileceğim.
Aferin lan. Aferin. kırk yılda bir tebrik ettim seni. Her yerin beş numara, on yıldızlı, bir perden eksikti ayağında.
Bundan sonra bana patlamayan lastik taktıracaksın. Onu da böyle ağzında şişireceksin. Köpek! Koy oraya koy.
Çekil şuradan be gerizekalı.
Bir daha istemiyorum.
Hilmi abi, gözünü seveyim abicim.
Hı.
Çok müşkül durumdayım. Bana araban lazım.
Aa olur tabii olur. Al şunu. Katalogdan istediğini seç al.
Hmm, üstü açık olan çok güzelmiş. Versene onu.
Hmm, şoför de ister misin yoksa kendin mi kullanacaksın?
İsterim tabii, zengin gösterir.
Pek sanmıyorum ama koruma ister misin?
İsterim tabii, dört tane olsun.
Vallahi mı?
Sen benimle taş taş geçiyorsun değil mi? Şurada yardım istedik, yaptığınız muameleye bakın be. Yazıklar olsun. Hayatımda gördüğüm en kötü insansın sen. Erol Taş bile senin yanında Nihat Hatipoğlu gibi kalır be. Senden nefret ediyorum. Anladın mı? Nefret, nefret, nefret.
İlerle, ilerle, ilerle. Allah Allah ya. Ben gerçekten verecektim. Ulan artık karakterim nasıl oturduysa kimse benden bir iyilik beklemiyor. Hmm. Hilmi bunu tutarlı buldu.
Yok anne. Hala telefonları açmıyor. Anne tutturdu estetik yaptıracağım diye. O kadar parayı ben nereden bulayım? Üç haftadır eve bile almıyor. Boşanacağım diye tutturdu. Anne garip biri geldi. Ben seni ararım. Buyurun beyefendi. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hilmi yardımsever bir insandır. Bayılır yardıma. İster ki herkes ona yardım etsin. Ama bu sefer siz bana değil, ben size yardım edeceğim.
Nasıl yardım edecekmişsiniz bize?
Siz borla çalışan araba üretiyorsunuz. Bende de kafi miktarda bor var. Fakirler kazı kazanla umutlanır. Ama Hilmi sadece kazan kazan. İkimiz de kazanacağız. Eğer ki benden bor alırsanız.
Neden sizden bor alalım ki?
Size bunu bir sunumla göstermek isterim. Ama dikkat edin. Hilmi sıkıcı slide show'larla değil, eğlenceli one man show'larla sunum yapar. Evet. Evet Hilmi, bize neler anlatacaksın bakalım. Sendeyiz. Merhabalar. Öncelikle bana söz hakkı verdiğin için teşekkür ederim Büyük Hilmi. Seni en az kendim kadar iyi tanıyorum. On numara adamsın. Ah, o senin güzelliğin Büyük Hilmi. Sana kısaca büyük diyebilir miyim? Ee büyük, bizim için neler yaptın bakalım? İkimiz için hiçbir şey yapmadım. Ne yaptıysam oradaki yetkili için yaptım. Yetkili Bey, yetkili Bey. Tü, tü, tü. Bak şu an hangi evin önündeyim?
Aa, benim evim bu.
Yetkilinin aa benim evim bu dediğini duyar gibiyim. Şimdi yetkinin arasının bozuk olduğu hanımını tanıyalım. Hala telefonlarını açmıyor değil mi?
Vallahi açmıyor. Nereden biliyor ki bu adam? Yani sen. Üf, kafam karıştı.
Hilmi sunum yapacağı insanı en az bor madenini araştırdığı kadar araştırır. Benim bor madenim olduğunu söylemiş miydim ben size? Merhabalar hanımefendi. Beni kocanız gönderdi.
Hah, şeytan görsün yüzünü.
Dualarınız kabul oldu. Belki şeytan değil ama şeytani zekaya sahip biri görüyor şu an onun yüzünü. Hilmi Hilmi'ye şaka yaptı. Bozulmadın inşallah. Hilmi kendiyle dalga geçmeye bayılır ya. E hadi artık sürprizimizi açıkla büyük. Tamam tamam acele etme. Hanımefendi bir dünya masraf tutar diye kocanız estetik yaptırmanızı istemiyordu değil mi?
Evet, güzel olmak benim de hakkım.
Ve işte sürpriz. Kocanız hiçbir masraftan kaçınmadı ve size hastaneye götürmem için beni tuttu.
Hah, gerçekten mi? Eşim mi yaptı bunu?
Evet, eşiniz karısı için her şeyi yapar. Belki de odasındaki Hilmi için de bir sürpriz yapar. Hı? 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 Buyurun. Gelin gelin. Gel gel gel.
Ee, karıma ne oldu şimdi? Bunu iki hafta önce çektiysen yoksa karıma kötü bir şey mi yaptın?
Ben senin karına niye kötü bir şey yapayım köpek? Hilmi yemek yiyeceği kabın hijyenine çok dikkat eder. Ee, karının yeni halini merak etmiyor musun? Bandajı açalım lütfen. Açalım.
Hadi canım. Bu cillop benim karım mı? Karıma ne olmuş?
Paranın güzelleştirebileceği en güzel kadın oldu. Aynen öyle büyük Hilmi. Bizim buradan aktaracaklarımız bu kadar. Sizi boru boruna boşu boşuna daha fazla meşgul etmeyeyim. Seni çok seviyorum büyük Hilmi. Kendime dikkat et. Me too honey. Me too.
Seni seviyorum aşkım.
Hilmi sunumu beğendi. İnşallah sen de beğenmişsindir.
Bayıldım Hilmi Bey. Ama merak ettiğim bir şey var. Madem karım mutlu neden hala telefonlarımı açmıyor?
Bakayım. Hmm. Sunum tahmin ettiğimden beş saniye erken bitti. Ondan beş, dört, üç, iki, bir. Just telefon, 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 telefon.
Allah be! Karım arıyor.
Sen şimdi karınla konuş. Daha sonra sana bu kadar büyük iyilikler yapan Hilmi'nin elindeki boru ne yapacağız? Onu konuşuruz. Telefon, just telefon, wifi. Telefon, wifi. Telefon, telefon.
Seyirciler hazır mıyız?